Yeni fırınımızda imalatımıza başladık.
Tire Belediyesi'nin yeni ekmek fırını açıldı, halk ekmek uygulaması başladı. Fırında ilk ekmek Başkan Atakan Duran'ın butona basmasıyla üretildi.
Allah razı olsun başkanı ya. Böyle verdiği sözler tuttu mu bir daha yıkılmaz bu adam.
Tire'de uzun yıllardır hizmet veren belediye ekmek fırını zamanla mekanik ve kapasite olarak yetersiz kalınca küçük sanayi sitesi içerisinde yeni fırın inşaatına başlanmıştı. İnşaatı tamamlanan fırının hizmete açılmasıyla son sistem makinelerle ekmek üretimi başladı. Günde 1000 ekmek kapasitesiyle üretim yapan fırından çıkan ekmekler Tire'deki halk ekmek büfelerine ulaştırılıyor. Fırının hizmete açılmasıyla sabah saatlerinde fırını ziyaret eden Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran, ilk ekmeğin pişirilmesi için butona bastı ve hamuru fırına gönderdi. Halk ekmek uygulamasının seçim dönemindeki hedeflerinden biri olduğunu dile getiren Başkan Salih Atakan Duran, uygulamanın amacını ve kapsamını anlattı.
Bugün şehrimiz için çok önemli bir gün. Seçimde de ortaya koymuş olduğumuz hedeflerden bir tanesi olan Halk Ekmek projemizin ilk imalat günü. Bugün küçük sanayi sitemizde yeni fırınımızda imalatımıza başladık. Hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Burada maksadımız dar gelirli insanımıza sofrasında en büyük katık olan ekmeği uygun rakamlarla arz edebilmektir. Bu noktada halk ekmek büfelerimizi satın aldık, yerlerine monte etmeye başladık. Tire merkezde 15 noktada halk ekmeği vatandaşımıza arz edeceğiz. Burada ürettiğimiz ekmeği araçlarımızla oraya nakledip orada kendilerine ucuz bir şekilde ulaştırmak en büyük hedefimiz. Burada belediyemizin yeni fırınındaki ilk satışımızı kıymetli abimize yaptık. İnşallah bereketli olur. Sifte abimden bereket Allah'tan olsun.
Ben de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bir fırıncı olarak ekmek gerçekten çok güzel, pişkin, çok da temiz. Baktım içeriye. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Belediyemiz için, Tire'miz için hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Uygulamanın genişletilmesini isteyen vatandaşlarsa Başkan Duran'a teşekkür ettiler.
Ekmek ucuz. O yönden daha iyi. Öbür tarafta 3 lira. Her gün 8 tane alıyorum. 14 lira yapıyor. Fırından alırsam 24 lira yapıyor. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vallahi Allah razı olsun başkanımızdan. Ne diyebilirim ki? Böyle güzel şeyler yapması hoşumuza gidiyor.
Çok güzel yapmışsınız. Belediyeye teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun yani. Vatandaşı bak. Tabii ucuz ekmek, millet kuyruğa giriyor yani. Hayat pahalılığından. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Hayırlı günler olsun.